Toss a coin to your witcher, oh valley of plenty, oh valley of plenty, oh. Toss a coin to your witcher, oh valley of plenty.
Doğru.
Yani kusura bakmayın da hak ediyor yani. Kusura bakmasın kimse.
Yok yok, Efecan çok delikanlı çocuk var.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin gibi...
Bu çocuk var ya, bu çocuk neler yaptı lan. Neler yaptı.
Kafasına.
Beço şey, Beço'ydu değil mi?
Evet Beço.
Tamam. E, Koy altına.
Kafasını mı tutayım?
Evet evet.
He, tamam. İyi de bunun tedaviyle ne alakası var?
Beço.
Ama işte kan akışı için.
Beço.
Efendim?
Kafasına su getiriyorsun.
Hayır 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 hayır. Yani hani herhangi bir nefes sıkıntısı için darlığı çekmiyor. Baksanıza elini koyun burnunun üzerine, nefes alıp verdiğini
on üç mü?
Evet.
Annesi var mı bunun?
Beço iyi misin?
İyiyim iyiyim canım benim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
Beço
Eyvallah eyvallah.
<laughs> Sonra düşme bak. Elime.
Allah posta koyuyor bana abi.
Ha, o sana koysun, sen ona bir şey koyma da.
Kim koyuyor sana?
Sen.
Ben mi?
Evet.
Onda sıkıntı yok.
Eyvallah falan diyorsun ya, posta koyuyorsun dedim.
Ben bir ara Türkiye'ye gittim.
Evet.
O- orada öğrendim o yüzden.
Koymayı mı?
<laughs> Koymayı orada öğrendim evet.
Güzel koyarlar.
Vay be.
Mesela benim babam bana bir şey öğretmişti, söyleyeyim mi?
Ne öğretmişti?
<laughs> Acaba?
Allah'a emanet ol.
Senin e, Anastasya'cığım sen an, annenden bahsetmemiştin sanki.
Aile- aile eğitimi önemli Anastasım annen nerede?
Anam Rusya'da kaldı.
Onu da ben gezdiririm, çağırdı.
Nasıl? Niye?
Ha, ya taksiciyim ben.
Kendisi polistir. Ve taksici aynı zamanda.
taksiciyim.
Benim anne seni gezdirir, haberin olsun.
Ya.
Öyle mi diyorsun? Bir sıkıntı yok.
Evet.
Ehliyeti varsa kullanılabilir yani.
Hmm, bakarız. Tamam.
Ne var?
Beço, öldün mü? Neredesin oğlum?
Efendim? Yok, oturuyoruz da bir yerde.
Ha oturuyor. Ben beklerim zaten burada bir şey ya. İşim gücüm yok zaten.
Her şey miydi? Tamam geleceğiz ya.
Tamam oğlum elleme kızı ha, bak başım belaya girer.
Ha, yok. Ya saçmalama abi.
Beço.
Saçmalama.
Beço.
Yok öyle bildiğin gibi değil. Ben anlatırım sana zaten.
on üç yaşında kız o, annesine iyice sor numarasını al.
Evet. Değil değil. Yalan söyledim ben sana.
Ne? O kaç yaşında?
Konuşuruz onu birazdan.
Aa, sen sen büyük sıçtın şu anda.
Ha, hadi bakayım.
Kopardım ben onu, hadi görüşürüz.
Ne oldu?
Ço.
Alo efendim abi.
Neredesin?
İyi dolaşıyoruz.
Lan
Şehir tanıtıyorum kızlara.
Aptal orospu evladı, biz balıkta bekliyoruz seni.
Neyi bekliyorsun beni? Dedim ya sana işimiz var az diye.
Çanta getir dedim, tamam dedin sikik.
Çanta mı lazım sana? İyi getiriyorum.
Siz Beço musunuz?
Evet, o Beço benim. İmza mı istiyorsunuz?
Yok. Ben arabanızı aldım, bilginiz olsun.
Harbi mi? Omuz siz misiniz o arabayı alan?
Evet, evet.
Teşekkür, tamam, güle güle kullanın.
O araç- O aracı gayet güzel bir hale getirdim bu arada. Ha- haberin olsun.
Süper olmuş, süper.
Evet, onu gördüysen tabii bilmiyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
Yarram gibi olmuş araba mal.
Kim ki o?
Açsana ben.
Şimdi.
Beço.
Efendim Ares abiciğim.
Şeye gideriz.
Çık da çıkalım da aslanım.
Ya.
Olmasaydın olmazdık.
Aslan parçası be.
Pardon.
Beni senin ben.
Dönmüyor ara pardon.
Beço.
Dönmüyor araba dönmüyor pardon.
Beço.
Efendim.
Yazıyorum on bin dolar.
Yok tamam çıktım çıktım.
beş, dört.
Dertler bizde. Her şey bizde. Çekiyoruz bir şekilde.
Bu beçe bana benziyor Melody.
Oldu? Seni kim üzdü?
Şimdi ısırma, ısırmayın.
Aha gelen vurdu giden vurdu, vurdu be.
Ya aynı
Ne olacak?
Ne oldu?
Geçirenler sağ olsun be beço.
Tabii geçirenler sağ, sağ olmasınlar boş ver. Yeterince sağ olsun dedik onlara.
Evet, ölsün orospu Çocukları.
Orospu çocukları.
Ay demeyin öyle.
Neden orospu çocukları çok şehirde?
Ayıp ama.
Çok çok.
Denmez öyle, yakışmıyor ağzına. Sen çok güzel bir kızsın. Yakışıyor mu böyle?
Evet.
Ama ne yapalım ablacığım? Bize herkes böyle küfür öğretince biz de küfür ediyoruz.
Haklısın.
Bak bak orospu çocuğuna bak Beço. Benim kavga ettiğim kızla takılıyor şerefsiz.
Hangisi?
Abo olaylara bak.
Ama
Kim? Kim kiminle kavga etti?
Evet.
Normalde Efecan'a dedim Azra'yı kap diye de belli ki bu buna şey yapmış.
Abi Azra çok bir görüşte aşk.
Bak Azra çok yakışır sana.
Değil mi?
Yani biriniz alın yoksa ben alacağım en son amına koyayım.
Abi siz böyle insanlara neden şey gibi kişisel bir eş tişört gibi davranıyorsunuz? O ben ben alırım bunu ben alırım. Ay, değil mi?
Kimin yüzünden acaba amcıl diye grup açmışsınız beni almışsınız amına koyayım.
O ya. Abi niye onu söylüyorsun?
Öyle yani. Yapın oğlum bir şeyler.
Şey- Abi gör abi Azra şey diyeceğim. İlk görüşte aşk.
Git ona de ki benim Azrail'im olmak ister. Anladın mı koçum?
Anladım.
Ben de gülmek istiyorum. Gülüyorsunuz belli.
Evet.
Benim Azrail'im olmak ister misin de.
Ananı sik. Yaşandı mı bu? Bu burada yaşandı mı gerçekten?
Sen
Ulan be. Ulan.
Zıbap. Mış.
Hey, peki Beço kaç yaşında?
on üç.
Aa.
Beço?
Sizde mi benzin?
Tabi. doksan yedi oktan amcam.
Benimki kurşunsuz.
Bizimki kurşunlu. Ama kuru sıkı değil.
Dolu sıkıyor şu an.
Abi sen kaç saattir uyumuyorsun? Gözlerini gördüm demin motelde falan çıktı çok fena.
Tabii, tabii, Ben, ben yaklaşık bir yirmi saattir ayığım oğlum.
Ne güzel.
Çok fenayım oğlum ben. Tabii var bir bağımlılığımız.
Olur abi, olur öyle şeyler.
Beço.
Efendim.
Amcıllığa devam mı oğlum?
Baba mesleği.
Baba mesleği. Baban da mı?
Evet. Baba mesleği biliyorsun bizde.
Ha.
Tanıştık tanıştık.
Beço var Ya, inanılmaz zengin bir çocuktu. Tam senlik Leyla.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Beço kendini öptürmüyor.
Aa, çok ayıp Beço. Neden kendini öptürmüyorsun? Bir de niye koşuyorsun?
Beço. Şu şişenin üstünden bir atla bakayım.
Hop.
Okey giydim ben de.
Neyse.
Ah benim küçük tatlı susamurum.
Evet.
Benim mor atlı prensim.
Beço.
Efendim.
Gideceğiz.
<clears throat> Nereye gideceksiniz?
Sahile gideceğiz. Gelmek
Olur.
Bak
ister misin?
Evet.
Leyla bikini giyip sahile gidecekmiş.
Olur.
Tabii ki de gitmen lazım.
Olur, olur. Geleceğim. Geleceğim olur.
Beço hangisini seç?
Ha? Ne demek gelemem?
Vay be.
Vay be.
Vay be.
Vay be.
Gör gör
Bu hayatta böyle yalnız oldum.
Ya.
Be.
Bu hayatta yalnız olduğumu biliyordum da işte bu kadar olduğumu bilmiyorum.
Kardeş mi? Beço da mı amca?
Into this dirt all alone. Gonna take this night. You're on your own. The crow flies snake, the perfect night. All the devil's man until you die. Araba. Edis abi, Edis abi.
Hmm.
Edis abi.
Hmm.
Araba nasıl? Şu araba.
Hangisi?
Şu benimki.
Ediz Bağcık. Seninki? Bu mu?
He?
Güzel.
Porsche.
Tekerleği var.
Abi. Aa Edis abi ne gerek vardı motorunu turbosunu taktırmaya? Hiç gerek yoktu. Teşekkür ederim. Mekaniğe mi geçiyoruz?
Ben de öyle düşündüm. Yo ben de öyle düşünüyordum.
Mekaniğe mi geçiyoruz?
Ben de öyle düşünüyorum oğlum.
Aa, ne gerek vardı ısmarlamana turbosunu?
Oğlum ben de öyle düşünüyorum.
Hadi tamam geçelim ya. Tamam çok şey yaptınız. Hadi.
Tamam da ben de öyle düşünüyorum.
Tamam ben de öyle düşünüyorum. Hadi bakalım gidelim o zaman.
Tamam işte.
Yapacak bir şey yok. E, Anastasia sen bana numaranı vermedin.
Hmm, almadın ki.
Nasıl?
Almadın.
Ne alayım?
Bak Leyla'nınkini almışsın.
Nasıl B F F olduk nasılsa.
Evet.
Evet.
İstersen olmayız.
He.
Evet.
Evet dinliyorum numarayı.
Ben çıkayım mı?
Gel gezmiş oluruz.
Olur. Benim B F F nerede?
Senin nerede B F F?
Yine gitti orası.
Nerede ya?
Ben biz
Bak orada bak.
Orospu. Sattı beni yine.
Arkadaşım balık tutmayı biliyor mu? Aa bu şey değil mi ya?
Nerede yine? Amcalı Efecan.
Tanıştı, tanıştırayım.
Amcalı Efecan mı?
Anastasia Efecan.
E, dün dedin ya.
Ece, Anastasia. Bu kim?
İl İlanlı kontrol ederken ben aradım yanlışlıkla.
Adamsa telefonu açar şu an.
<laughs> İlanlı kontrol ederken ben aradım ben.
Bir dakika telefon çalıyor bir dakika. Alo. Kim bu ara?
Da orospu.
Allah Allah, vay orospu çocuğu.
Alo.
Efendim.
Kimsiniz? Niye aradınız?
E, Uber lazımdı da o yüzden aramıştım.
Ne tarafa doğru? Konum atın geleyim.
E, tabii limonun oradaki iskeleye.
Tamamdır, teşekkürler. Geliyorum şimdi.
Ben teşekkür ederim, iyi günler.
Ben kaçıyorum, iş var.
Müşteri mi çıktı tamam.
Ha.
Burası cami değil ya.
Burası cami değil ki zaten. Kim dedi cami değil? Burası Rus mezarı.
Hayır.
Sizin odada kim şey oynuyor? Minecraft oynuyor, Clash of Clans oynuyor.
Davis bir yandan oynuyor, bir yandan sıçıyor.
Heh.
Adam tuvalette oynuyor herhalde.
Ben Yeşil gem var bak.
vakit geçsin diye.
Level atladı galiba. Level mi atladı?
Yok yok, birlik basıyor şu anda. Bazen böyle gecelere yastığa kafamı koyuyorum ve diyorum ki ulan benim iyi ikilerim var. Kim diyorum? Efecan abim diyorum.
Dur çıkarayım da rahat konuş.
İyi diyorum, başından beri bana ne oluyor? üç yüz dört yüz dolar. Problem olur mu?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam.
Ben, ben ödeyeyim istiyorsan senin yerine.
Yok yok, ben de var sıkıntı.
Tamam tamam tamam. Ee, diş, dişimi tercih edersin erkek mi?
Evet. Tabii ki dişim soru mu?
Ne?
Sorduğun soruya bak, dişi dişi.
Ha öyle mi?
Yanıyorum, yanıyorum.
Tamam tamam. <clears throat> Ben hallediyorum şimdi. Evet. Bir yanan biri var mı? Evet. Tamam. Tamam. Tamam.
Bebeğim biraz daha. Çok iyisin.
Ben balık tutmayı sevmiyorum.
Ya tutmayacağız canım. Çanta bırakıp döneceğim.
Ben de.
Eylül ablam.
Tamam.
A, a, o. A, ben sor.
Ne oluyor?
Müsait değilsin. Abla. Ama. Ha, umarım kapısından inmemişsin abla. Ben anlamadım. Faruk Kay sana deyince ha, ben şeydeyim, arabadayım.
Abi sağlık olsun. Ben benim içimi bilen bilir, beni tanıyan beni bilir. Kimse kimin ne söylediği çok da umurumda değil açıkçası.
Beço, sen de az gacantır değilsin, az çok tanıyorum seni.
Böyle de
En azından free'sin ha. İstediğine yürüyebiliyorsun.
Yani yürümekten ziyade Evet, uçmak.
koşmak. Bir tane de biz düşürsek mi Beço? Hep kaptınız her şeyi. Bize bir şey kalmadı.
Ne kaptısı abi?
Adamlar çarptı.
Siktir et. Umurumda değiller şu an. Ne diyorsun bu duruma Beço?
Memiş hocam.
Tehlikesi katsayımız artık iki kat daha fazla, farkındasın değil mi?
Evet. <laughs> Nereden çıktı oğlum?
Anamın amından çıktı.
Anasının amından çıktı. <laughs> Hak ettin Beço.
Doğru diyorsun. Ne zaman geldi şehre?
Ya.
Çıktı.
İbiş.
Oğlum sen niye sıçıyormuş gibi konuşuyorsun sürekli?
Neyse biz gidiyoruz. Görüşürüz hocam.
Tamam mesaj atarsın bana.
Bilmiyorum, öyle geldi ilk başta, değiştiremedim.
Değiştiremedin mi?
Ne?
Abi motele sürüyorum.
Memiş hocam bu çocuk sıçıyor, arkadan bir kontrol et.
Ben- Ben, Benziyorsun bana.
Sıçıyor bu. Benzemek ne kelime? Burnundan düşmüş.
Dur bir dakika.
Sanki sen seçmişsin gibi.
Bir saniye.
Evet.
Kızım.
Ha, annem sıçtı, babam değil.
Yani-
Aa, gittiler.
Şey olarak.
Biz bunu ters yoldan yaptık herhalde, ondan böyle oldu bu çocuk.
Ters yoldan mı?
Şimdi ne var acaba, çok merak ettim. Girme çok isterim de. Başımızı bela almayalım.
Sizi.
Yavaş sokun da.
Öyle mi?
Sıkıntı olmasın.
Yok estağfurullah, sokayım.
Sokun bari.
Sikim kaç kaç. Efendim ne oldu?
Evet.
Beço'ya da abi diyor musun? O da otuz yaşına girmişti en son. Bir şey
Ne?
Yavaş.
otuz mu?
Kaç yaşındasın Beço sen?
yirmi.
Ya bak. Abim Beço abim ya.
iki bin doğumluyum. Yok canım abi ne abisi?
Abi mi diyeyim?
Yok canım ne abisi?
Abi de- Senden dört yaş büyük bence abin de ben lazım.
Yaşıt sayılırız. Yaşıt say...
E, sana da diyorum.
Ah, pardon abi.
Onu kursun. Yani dört yaş büyük bence bir abi demen lazım.
Şey yaptım. Sinek geldi.
E, öz-
Bir şey almamış. Her şeyi benden almış.
Anladım. Bakın burada yasak bölge olduğuna ait
Beço
Efendim.
var.
Efendim abisi söyle. He bebeğim.
iki bin altı yüz vurdum bir saatte.
Nereye vurdun?
Banka hesabına bana yollattım.
Aferin lan sana.
Ben onu duydum ama neyse.
Memiş hocam.
Neyi?
Ben yardımcı olmak istedim sana. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Oğlum insanız lan biz. Ayıp be.
Haklı haklı. Haklı bu arada.
Kulağını çekeceğim ben, kulağını çek. Oğlum niye daha fazla tokatlamıyorsun lan şu polisleri?
Bağırarak niye konuşuyorsun? Ya Uraz nerede ya? Evet.
Lan şu tarafa çeksene arabayı.
Boş yere giriyorum işte.
Şimdi gireceğim ben boşluğuna doğru.
Tamam.
Çizdi amına koydu arabayı. Süreceğin arabayı sik.
Dur lan dur, çarpacak.
Seni.
Ben de seni çok sevdim. Hadi Leyla.
O kim? Leyla kim?
Benim. Benim.
Abi lütfen açma şöyle şeyler ya. Gerçekten intihar edeceğim birazdan ya.
Abi
Beço, saçlarımı mı değiştirsem acaba?
Hangisinin ki? Ha, kafandaki.
Hangi kafadaki? <laughs> Saçı rengini mi değiştirsem bilmiyorum. Yaşlı gözüküyorum ya. Bugün iki oldu. Kötü hissediyorum.
Abim olarak seviyorum kendisini.
Hani bir muhabbetin var mı?
Ya öyle çok yok işte senin sen senin kadar yoktur mesela. Sen polissin sonuçta.
Benim hiç yok.
Allah Allah.
Şu ipneyi bir ara desene benim şu Beço. Senin sözün geçer büyük ihtimalle.
Ya aynen. Ne deme vallahi yerin kulağı var.
Ya bu arada hiç yanında bir kadın görmedim bugüne kadar, özellikle diyorum da.
Harbi mi? Ben gördüm zamanında.
<laughs> Zamanında, zamanı geçmiş.
Zamanında vardı.
Zamanında
Bu şehre ilk geldiği zaman. Ha.
Ha, polislerle birlikte. Dedektif Büro ayrı bir ilgisi varmış diye duydum ama çok emin değilim.
Kaç yaşındasın?
Ben iki...
Oğlum.
O civarlar işte.
Üçümüzden birini Seç
Sen biraz daha yukarı koysana elini.
İki banlı.
on sekiz on dokuz bir şeyler işte.
Ha, on sekiz yaşında mısın?
Siktir lan.
Ha, iki bin doğumluyum ben.
Beço.
Aa,
Evet.
İlişkinin başlarında yalan söylersen olmaz.
Ne ilişkisi?
Soruyu söyle. Arkadaşlık ilişkisi.
Arkadaşlık ilişkileri ya.
Söyle. Söyle lan yirmi sekiz yaşında olduğunu.
Kaç?
Belki olduğunu seviyordur.
yirmi yirmi yaşında.
yirmi yirmi iki bin teşekkür ederim. Şimdi içmeyeceğim.
Ya da beni bir sırtla kucakla bir şey yapayım.
Tamam.
Öyle çok değil ya, arada tek tük. Ah!
Abi görüyorsunuz
Of!
Ne
Hiç söylemiyorsun.
Oldu?
Kaktüse oturmuşum.
Onların birleşmesi. O, bu
Ben diyorum bir şey bir şey batıyor ama ne batıyor?
Popona mı
Şunları temizler misin popomdan?
Temizleyeyim bir dakika.
Nasıl lan o?
İstiyorsan ben yardımcı olayım.
Örüm- Örümcek adam.
Yani ben bir temizleyeyim.
Böyle şeyden, böyle şeyler için değil de oyun videoları çekiyorum.
Bak hep, hep oralar hep hep. Of.
Motelde
Beço kolun kasılmış. Şurayı bir göster bakayım, orada kim var.
Ama o tamam Ayrı bir şey tabii.
Sperma.
Yani bir, böyle bir hayran kitlem var şimdi yalan Çeksek.
Tam şurası şurası. Ah! Of.
Bir şey yok.
Ee, biz, biz çıkalım.
Niye bana her baktığında gülüyor hanımefendi?
Yok sana gülmüyorum, yanlış anlama. Hayır hayır lütfen.
Sana niye gülsün lan?
Hayır gerçekten sana gülmüyorum.
Tipimde bir şey mi var?
Hayır özür dilerim, gerçekten sana gülmüyorum.
Tamam.
Oğlum öz- niye özür diliyorsun?
Önemli demeyin benden.
Dilettiriyorsun
Hayır sakın ablamı.
Sen özür dile.
Özür
Suikast mı?
Götürürüm bak.
Arabamla kaza
Mahalleye götürürüm bak seni.
Abi de lan.
Götürürüm. Kaptırırım bak.
Abi aman bir daha istemiyorum mahalleye gitmek falan. Mahalleden çıktığımız nedir ya?
Dün, dün bu benim mahalleye geldi.
Ne mahallesi
Ev, eve bıraktı beni, tamam mı? Ben Grove'da oturuyorum ya. Bizim-
Bırakmaz olaydım.
Ben
Hasan Hasan tanımadı bunu.
Bilmem.
Köpeğimi salıverdi üstüne.
Orospu çocuğunun biri.
Oğlum
Yok, nasıl kafana silah dayadı ama.
Bu altı yüz on dokuz değil mi?
Vallahi geldi köpeğiyle beraber şerefsizin oğlu.
Ah, yeni bir maceraya atılabilirim.
He?
Mor.
Ha değil efendim yavrum.
Özür dilerim, özür dilerim. Yavrum. Şş, ama saçıma bir şey dediniz anlayamadım tam. Bir deyim kullandınız galiba.
Saçınla maceraya atılmak istiyormuş.
Ne gibi macera?
Böyle saçından tutmalı olur,
Macera dolu Amerika.
<laughs> Anladım, anladım.
çekmeli olur, etmeli olur.
<laughs>
Çok beğendi seni bence.
Bebeğim başta ortalama kaç kilo gelir?
Anladım.
Hmm.
He? Bir amcam var. Ah.
Çok da ağır değilsin sen. Genç çıtırların en sevdiğim güzel yanı. Kolay taşınabilir ve portatif olması.
Evet.
Ben bu portatiflikle seni nereye yatırabilirim diye hesap yaparken keyfine bak bebeğim.
Tamam. Çok iyiyim şu an.
Tamam.
Nereye gidiyoruz? Nereye doğru gidiyoruz? Sakin olun.
Yani sakin bir yere, tenha bir yere. Beni istiyor da işte naz yapıyor, ben anladım.
Araba var bak orada, al arabayı.
Dur dur.
Arabayı mı?
Yok.
Yok. Araba süremiyorum bebeğim.
Arabaya gerek yok. Ben senin için sürerim de.
Yok ben de seni sürerim de şimdi yer, yer arıyorum açıkçası.
Yani bırakmak için.
Ha burası. Oo tenha. Bebeğim özel isteklerim ve fantezilerim var mı?
O <laughs> şey diyeceğim. Onun şey yapmasak mı bugün? Çok
Ne diye bayılırım. Şimdi nasılsın bebeğim? Ya ben elini ayağına kadar boşalttım sanırım, bir saniye. Eylül, Eylül. Ver bir alt dudak.
Ay.
Mukaddes mi?
Yok ya mukaddes falan değil.
Hangisi?
Ha yok hiçbir şey değil öyle.
Ben mukaddes çağırıyorum o zaman.
Yok, yok.
Ne oldu oğlum sana?
Ben ben dur şey gidiyorum.
Ne oldu Oğlum, dur dur ne oldu?
Dur gitme gitme.
Sakız oğlum sakız.
Ares abi seninle bir şey. Abi sen de bir şey paylaşabilir misin? Gelmesin gelmesin anasını sikeyim duvarı aç şurayı. Beni sakla beni.
Tamam oğlum sakin ol, kimse giremez buradan. Söyle bana.
Sakla beni ne olur.
Tamam oğlum ne oldu lan söyle bana.
Dur dur geliyor kadın geliyor. Bilmiyorum ki kimse içerideler mi değiller mi belli değil.
Teyze gelsene bir şey diyeceğim sana.
Ha, söyle söyle bebeğim.
Bak bu sağdaki yastığı görüyor musun?
Bakalım hemen o zaman.
Evet.
Bunun arkasına sana bir hediye bıraktım.
Ne bıraktın bakayım?
Gelmeyin orospu çocukları gelmeyin.
Ben gelince bak.
Aa.
Hatırlamıyorum ki.
Reis Beço H G olmadı mı be?
Ay ananı sikim ne içtin?
Bir şey attım ağzıma arabada böyle Allah.
Ya gerizekalı.
Ne var? Ya,
Ne içtiğini söyle bana.
bir şey içmedim diyorum abi, içmedim içmedim.
Niye böyle oldun?
Bilmiyorum ağzıma bir şey attım yanlışlıkla arabadayken.
Ne atmış olabilirsin Beço?
Ne bileyim. Oh. Hmm, karanlık. Sisli, bir gecesi, Tripteyim yine elimde resmin çok koydu.
Sisli bir gecesi.
Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi, bize ters oyun olmadı Olmaz.
Şu aracın torpidosunda küçük atıştırmalık bir şey var mı?
Hmm, bakayım.
Sanata saygı hiç yok bu arabada.
Evet bir
İşe aldım sonra gelmedi.
Ne geldim çırak çırak büyüdük büyüdük. Ondan sonra beni kovdular oradan.
Kim kovdu oğlum benden başka?
İşte oldu bir şeyler ya.
Ne işte sen. Tamam sen şey yaptı düşünürüz onu. Oğlum para atıyorlar sürekli ya.
Tamam. Of ya.
Ben gidiyorum şunlardan birini kıstırayım.
Vallahi billahi. Evet ben de.
Hadi hadi. Hadi. Ne canım?
Evet.
Oo. Tam intihar etmelik.
Üf, çok güzel.
Onun avradını. Leyla.
Tam intihar etmelik.
Leyla.
Karşıdan New York gözüküyor sanki.
Ha. Ha, iyi bakarsan şeyi Teletabileri de görebilirsin.
Sanki demiştim zaten.
Kız klasıyım şu.
Bir dakika. kız klası.
Çok gözünü kız, kız klası.
Kız klası.
Bunu bir tık ileri almazsan benim senin aracına değdirme imkanım var yani.
Bunu mu?
Evet.
Tamam alayım.
Evet, maalesef biraz ileri alalım.
Nasıl girdiniz oraya?
Sen sonra geldin.
Bir yerde.
Tamam niye kızıyorsunuz hanımefendi?
Gel gel.
Kızmıyorum.
Allah Allah kızıyorsunuz. Niye bağırıyorsunuz bana bu saatte?
Şşt.
Aa. Efendim.
Beço.
Efendim.
Bir kere.
Efendim?
Öpeyim mi bir kere?
Ne oldu?
Ben yeniyim isterseniz.
Ne oldu? Yok yok, ne oldu? Niye öpesin, öpesin geldi?
Yok canım, yanağından öpecektim ya.
Ha.
Ay ben inebilirim.
oldu? Yok.
Ben adım gibi eminim.
Şak düt dürürüt dürüt, mami şak düt dürürüt dürüt, mami şak düt dürürüt dürüt, mami şak. Şimdi sende.
Düt düt.
Şak düt düt. Neyse abi, ayak uydurmaya çalışmak da bir şeydir yani, haklısın.
Değil mi? Doğru diyorsun.
Araba senin mi?
Evet, araba bize ait efendim.
Şirketinize yani.
Şirkete, ş- şahsıma ait. Şirket benim direkt komple.
Hmm. Vay. <clears throat> Güzelmiş.
Evet. İşte buralar şehrimizin çok güzide orospu çocukları bunlar.
Ben- Evet.
Onun dışında...
Ne yapıyorsun oğlum? Seri üretim mi yapıyorsun?
Yoldayız, yoldayız, geliyoruz.
Anlaşıldı, güzel. Aç bakayım bir şarkının sesini. Güzel güzel, hadi bakalım.
Tamam, hadi bakalım. Merhaba, neydi? İsim neydi?
Anastasia.
Anastasia, memnun oldum. Beço ben.
Ben de memnun oldum Beço.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi vallahi, ne yapayım? Hayat nasıl gidiyor?
Stik gibi gidiyor Beço.
Evet, hepimizin öyle değil mi? Evet, hepimizin öyle.
Evet.
Yapma, ağlama, ağlama sakın.
Ağlarsan ağlarım.
Vallahi ben de.
Çok doluyum ben.
Harbi ben de nasıl doluyum bir bil.
Ne olay, olay ne?
Selamun aleyküm.
Ya neyse, önemli değil. Geçti gitti ya.
Böyle bir olayın içinde mu?
Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Nasılsın?
Olayı anlamadım bile.
Bir dakika,
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür.
ben de olayı anlamadım. Melodi sana ne dedi?
Abim nasıl ister söyleyeyim.
Ya Melody'ymiş kızın ismi. E, geldi motoruyla.
Ha, ne yapmış?
Çok böyle cafcaflı bir motoru vardı.
Vay orospu.
Ben dedim ki motorunu çizerim senin dedim.
Bir dakika. Ne?
Şakasına ama.
Kim olduğunu duymadım. Kimden bahsediyoruz?
O da dedi ki ben de senin annen dedi.
Sen telefonu bir indir istiyorsan.
Annelerimizi
Yok ya, sen şu Motelin-
Bir dakika, motorunu çizerim mi sen mi söyledin, o mu söyledi?
Ben söyledim ama ona sonradan şaka olduğunu söyledim.
Ha.
Sonra bana atarlanmaya başladı bir an. Ya neyse, önemli değil.
Kim o yavşak?
Kişi neyle geldi?
Sen şimdi Melodi'nin annesine laf mı ettin?
Motorla mı geldi?
Oğlum Melodi'den bahsedin.
Hayır. Önce benim anneme laf
Hayır, Melodi bu.
Evet.
Evet.
Ha.
Canım.
Az kaldı sikecek belanı, ben de tutamayacağım.
Pardon.
Normalde tanımam etmem.
Teşekkür ederim Leyla'cığım, sen nasılsın?
Yani sorunum da yok.
Sağ olun duacığım.
Kendime. Şu an Beço'ya dönük yüzün.
Şimdi?
Dön bakayım bir daha bana.
Biraz daha soluma dönmem lazım.
Aynen. Aslında böyle de güzel.
Tarık.
Efendim?
Senin sevgilin var mı?
Neden?
Biraz biraz sağa dön.
Var, Tarık abinin sevgilisi olmaz mı?
Biraz he.
Var.
Heh.
Bilmem.
Var Tarık abi, var var var.
sadece.
Var olmaz mı? Tarık abinin çok sevgilisi var.
Ne oluyor be? Ne yaşandı az önce?
Vallahi.
Hmm.
Evet.
Leyla ile biz bir kaynaşın be çocuğum ya.
Allah yağmur başladı.
Aa, hadi gidelim.
Sahilde yaptı.
Aa, sahile gidecektik biz.
Ya.
Tüh be.
Ulan beni orospu çocuğu Mikail.
Hep böyle.
Ananı sikeyim Mikail.
Şansımı sikeyim. Ay, pardon.
Ulan Mikail beni duyuyorsan var ya. Belanı sikeyim.
Leyla'cığım ıslanma aman diye.
E başka yere gidelim o zaman.
Ben ha şu ben şu e, bagajındaki balıkları bırakayım da geleyim zamana geç.
Ya.
Merhaba.
Ben kimi getirmiştim bırakmıştım buraya?
Kimi getirmiştin bırakmıştın?
Beni-
Ha kardeşim sana yanlış tarif uygulamışız ya. Paranı geri vermeye geldim.
Ee, çok mu almışsınız? Yoksa az mı?
Evet çok almışız.
He.
Bıktı çocuk daha da alacağım diye. Şöyle ben sana geri Tamam.
Bakıp geliyorum.
Vicdan yaptırdınız bana.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.